Akşehir İsmet İnönü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Motorlu Araçlar Teknolojisi Alanı giriş kısmı. Bölümümüzün bulunduğu bina okulumuzdaki bulunan B blok olarak adlandırmış olduğumuz kısımda olup üst kısımları dershane, alt kısımları ise atölyelerden oluşmaktadır. Bölümümüz üst kısımlardaki bulunan atölyelerden bir alüminyum kapıyla ayrılmıştır. Bölümü altı tane büyük atölye, iki tane büyük sınıf, depo, şef ve öğretmenler odasından oluşmaktadır. Giriş kısmında güzel bir akvaryumumuz, Motorun Sesi ismini vermiş olduğumuz bir duvar gazetemiz ve Türkiye'de başka okullarda olduğunu pek düşünmediğim ve bizim buraya da nereden geldiğini tam olarak bilemediğim bir Wankel tipindeki bulunan motorumuz mevcuttur. dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz bu görmüş olduğunuz koridor bölgesinde eğitim yapmaktadırlar. Bu bölgede değişik malzemelerimizin örnek olarak kesitlerinin bulunduğu bir camlı dolabımız, duvarlarda dekorasyon ve eğitim amaçlı resimlerimiz, parçalarımız ve temel eğitimin yapılmış olduğu, motorun temel derslerinin alınmış olduğu bir temel motor atölyemiz mevcuttur. Atölyemizde her kısımda olduğu gibi bir adet akıllı tahtamız, değişik eğitim araçları, bunların çoğunluğu kesit şeklinde, çalışır durumda olan motorumuz, öğrencilerimizin söküp takma işlemlerinde kullanmış olduğu Renault fabrikası tarafından gönderilmiş olan hepsi yeni ve eksiksiz motorlarımız, Eğitim dokümanlarımız ve aynı zamanda atölyenin iki kısmında bir yeni sistem motorun komple dağıtılmış panosu, diğer bir kısımda ise eski sistem bir motorun komple dağıtılmış panosu mevcuttur. Öğrencilerimiz burada bu motor parçalarını öğrenirken kumpas mikrometre tipindeki bulunan eğitim araçlarını, ölçü aletlerini de öğreniyor. Aynı zamanda duvarlarda mevcut olan eğitim levhalarından faydalanmak suretiyle motorun temel bilgilerini burada alıyorlar. Bu atölyenin devamı sayılabilecek küçük bir mekanik atölyemiz mevcuttur. Bir metal atölyesi görünümünde olup eğitim amaçlı olarak sadece el bilgisi ivedilikli olarak yapılmıştır. Bir tepsi testere, bir matkap, bir taşlama taşı, bir oksijen kaynak seti, bir jeneratör tipi elektrik kaynak seti, bir gazaltı kaynak seti, kıl testere, ponta kaynak makinesi, kesme makası ve diğer ihtiyaç olan eğitim ve kullanım malzemeleri mevcuttur. Atölyemizde aynı zamanda altıgen şeklinde standart olarak kullanılan mengeneli masalarımız vardır. Bu masalarda öğrencilerimiz eğleme işlemlerini ne yapıyorlar? Gerçekleştiriyorlar. Her atölyemizde mutlaka şurada görüldüğü gibi bir takım seti vardır. Bu takım setleri veya sandıkları o atölye için ihtiyaç olan her şeyi içerisinde barındırmaktadır. Bu atölyemizin bir yine devamı olan bir otoelektrik atölyemiz mevcuttur.
Yine dokuzuncu sınıfların kullanmış olduğu bir atölye olup içerisinde maketler, eğitim materyalleri, panolar ve ihtiyaç olan her türlü doküman ve malzeme mevcuttur. Bu atölyemizde de eğitim amaçlı kullanılan çalışır vaziyetteki tüplü ve benzinli olarak çalıştırılabilen bir motorumuz vardır. Tıpkı diğer atölyelerde olduğu gibi bu atölyemizde de bir akıllı tahtamız olup buradan slaytlarla veya bilgisayarlarla eğitim yapılmaktadır. dokuzuncu sınıf eğitimlerini burada tamamlayan, temel eğitimlerini burada alan yeni dönem öğrencilerimiz artık bir üst sınıfa geçtikleri için farklı atölyelere geçiş yapıyorlar. Bölümümüzün on ikinci sınıf öğrencilerinin, on birinci sınıf öğrencilerinin kullanmış olduğu bir benzinli motorlar otomotiv elektromekanik atölyesi mevcuttur. Bu atölyemizde Toyota firması tarafından okulumuza bağışlanan bir aracımız olup biz bu araçla değişik elektronik cihazlar üzerinde çalışmalar yapmaktayız. Bölümümüzde her türlü benzinli motor mevcuttur. Toyota, Mercedes, Renault, Tofaş şeklinde her türlü eğitim materyali vardır. Tıpkı diğer atölyelerde olduğu gibi bu atölyemizde de değişik eğitim materyalleri panolar şeklinde duvarlara asılmıştır. Bu atölyemiz bir dönemlik bir atölye olup diğer atölyelerde olduğu gibi yine bir takım sandığına Yumuşak lehim adını vermiş olduğumuz lehim işlemlerini gerçekleştirebildiğimiz bir masaya sahiptir. Bu atölyemizin hemen karşısında bölüm şefimizin bir odası mevcut olup bu odada bir fotokopi makinesi, bilgisayar, oturma düzenekleri, küçük bir buzdolabı ve televizyonumuz mevcut olup yine dediğim gibi her türlü ihtiyacı buradan karşılanabilmektedir. Hemen bu odanın yan kısmında öğretmenlerimizin oturduğu ve her bir öğretmenimiz için hazırlanmış soyunma dolaplarının olduğu bir odamız daha vardır. Atölyemizde eğitim için gerekli olan kesit veya bütün şeklindeki bulunan tüm malzemelerimiz değişik yerlerde vardır. Otomotiv elektromekanik atölyesinin dizel kısmında ise bir hava kompresörümüz, yine bir akıllı tahtamız, iki tona kadar araçları kaldırabilen bir liftimiz, takım sandığımız, son sistemden en eski sisteme kadar değişik motorlarımız mevcuttur. Bunların bir kısmı kesit şeklinde, bir kısmı sadece parça göstermek için kullanılırken bir kısmı da çalışır vaziyettedir. Atölyemizde kiriko, akü şarj cihazı, L P G sistemlerinin tanıtım panoları, dizel araçların egzoz emisyonunu yapabilen cihazlarımız mevcut olup Aynı zamanda bu atölyenin içerisine araç çıkış ve girişini sağlayan büyük bir kapısı vardır. Bu atölyenin hemen karşı kısmında öğretmenler odasının yan tarafında bir bilgisayar sınıfımız mevcuttur. yirmi tane bilgisayardan oluşan bir bilgisayar setimiz, yine bir akıllı tahtamız, yazıcı ve tarayıcımız mevcut olup bu atölyemizde bilgisayarlı çizim işlemlerimiz gerçekleştirilmektedir. Duvarlardaki bulunan panolarda eski mezun olan öğrencilerimizin resimleri mevcut olup mezun öğrencilerimiz buralara gelip bakarak hem arkadaşlarını hatırlamakta hem de eski günleri acı veya tatlısıyla anmaktadırlar. Hemen bu atölyemizin arka kısmında kişilerin tek tek oturabildiği resim sınıfımız veya laboratuvarımız mevcuttur. Resim sınıfı veya laboratuvarımızda çizimle, elle çizim yapılan bir teknik resim sınıfımız veya meslek resim sınıfımız vardır. Diğer atölyemizde bilgisayarla çizim yapılırken bu atölyemizde elle çizim yapılmaktadır. Ve yine bu atölyemizde de bir akıllı tahtamız mevcuttur. Bu atölyenin karşı kısmında aktarma organları adını vermiş olduğumuz bir atölyemiz mevcut olup bu atölyemizde kavrama, vites kutusu, şaft, diferansiyel, aks kısımlarını gösteren eğitim materyalleri, dokümanlar, malzemeler mevcuttur. Şu görmüş olduğunuz Renault'un son sistem otomatik vites kutusu olup piyasanın otomatik veya yarı otomatik diye adlandırmış olduğu vites kutusu kesitleridir. Hemen yan tarafında manuel bir vites kutusunun kesiti, yine aynı şekilde değişik bir vites kutusunun kesiti.
Bir arazi vites kutusunun kesiti mevcut olup bu atölyemizde de Ford marka bir araç mevcuttur. Bu araçla şasi dinamometresi üzerinde testler yapılabilmektedir. Atölyemizde Murat yüz yirmi dördün tam birebir kesitiyle yapılmış bir eğitim maketi de vardır. Son sistem Honda Civic'lerde kullanılan tipteki vites kutularımız bile atölyemizde olup tıpkı diğer atölyelerimizde olduğu gibi duvarlarımızda eğitim materyallerimiz mevcuttur. Son atölyemiz Hareket Kontrol Atölyesi ismiyle adlandırılmakta ve bu atölyemizde fren sistemleri, tekerlekler, direksiyon sistemleri, süspansiyon sistemleri gibi konularda eğitim verilmektedir. Tıpkı diğer atölyelerde olduğu gibi bu atölyemizde de mekanik ve hidrolik direksiyon sistemleri ve maketleri mevcut. Havalı fren sisteminin bir pano şeklindeki kesiti mevcut. Bir adet diğer atölyede görmüş olduğumuz birebir kesiti olan bir araç maketi mevcut. Bir Calaskal, bir Volkswagen minibüsün kesiti mevcut. Aynı zamanda bu atölyede tekerleklerle ilgili işlem yapıldığından dolayı tekerlek lastik yamama tertibatımız, lastik sökme düzeneğimiz tam otomatik olup bunun devamında da Bilgisayarlı rot balans cihazımız, balans cihazımız mevcuttur. Bu atölyemizde zeminde gömülü vaziyette en son teknolojiye sahip bilgisayarlı fren test cihazımız da vardır. Bu fren test cihazı yardımıyla araçlarımızın frenlerinin testi yapılabildiği gibi bir de bu atölyemizde seyyar balans cihazımız vardır. Bazı araçlarda seyyar olarak balans yapmak daha sağlıklı olmaktadır. O yüzden böyle bir maketimizde ve atölyemizde vardır. Atölyemizin bu eğitim sisteminin devamını sağlayan ve kaliteli bir eğitim yapılması için gerekli olan tüm malzemelerin de içinde bulunduğu bir malzeme odası ve dolaplarımızda, gözlerimizde öğrencilerimizin eğitim için ihtiyacı olan, atölyemizin eğitim ve çalışması için ihtiyacı olan her türlü malzeme, döküman mevcuttur. Atölyemizin arka kısmı oldukça güzel görünümlü olan bir bahçeye açılmaktadır. Bu bahçemizde nostalji bir çanımız, okulumuzun ilk zili, kampanalı çan ve bölümümüzün eski ismi mevcuttur. Bunlar nostalji olarak buralara monte edilmiştir.
Motor bölümü sanayimize çok büyük katkılar sağlayan bir eğitim yuvası olup şu an için dört öğretmen, bir teknisyen ve yaklaşık olarak yüz öğrenciden oluşmaktadır.